Hafta sonu Diyarbakır'da yapılması istenen bizim de
Diyarbakır Öğretmen Evi'nde gazetecilerle bir araya gelen Vali Murat Zorluoğlu basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Zorluoğlu, DEM Parti'nin 13 Ekim'de istasyon meydanında yapmak istediği mitingin yasaklanma gerekçesine açıklık getirdi.
13'ünde Diyarbakır'da istasyon meydanında bir miting yapma başvurusuydu. Biz valilik olarak ilgili kurum ve kuruluşlarımızla, güvenlik bürokrasisiyle beraber ayrıntılı bir şekilde bu müracaatı değerlendirdik. Ve bunun kamu güvenliği ve kamu huzuru bakımından ciddi riskler oluşturduğu ve Diyarbakır'da uzunca bir süreden beri var olan huzur ortamına bu manada tehdit oluşturacağı somut bir takım verilerle de desteklendi ve bu çerçevede biz böyle bir mitingin 13'ünde şehirde yapılmasını güvenlik anlamında, toplum huzuru ve toplum güvenliği anlamında, kamu düzeni anlamında sakıncalı bulduğumuzdan bunu yasakladık.
Zorluoğlu, Narin Güran cinayetine ilişkin adli sürece herkesin sabırla saygı göstermesi gerekiyor. Titiz bir çalışma yürütülüyor. Cinayetin bütün yönleriyle açığa çıkartılması için arkadaşlarımız gayretle çalışıyor. Dolayısıyla burada çok aceleci davranmamak lazım dedi.
İdari süreç Narin kızımızın cenazesinin bulunmasıyla sona ermiştir. Bu andan itibaren süreç adli bir süreçtir. Dolayısıyla Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinasyonunda bir başsavcı vekili ve 4 tane savcımızın çalıştığı, yoğun gayret gösterdiği, jandarmamızın ve diğer emniyet güçlerimizin destek verdiği bir adli süreç devam ediyor. Bu adli sürece herkesin sabırla saygı göstermesi gerekiyor. Titiz bir çalışma yürütülüyor. Cinayetin bütün yönleriyle açığa çıkarılması için arkadaşlarımız gayretle çalışıyor. Dolayısıyla burada çok aceleci davranmamak lazım. Ve sağlıklı bir şekilde bu adli sürecin tamamlanmasını da beklemek lazım. Onu ifade ederek ben yetineyim çünkü konu adli bir konudur ve adli süreci devam eden bir konuyla ilgili bizim çok fazla bir şey söylememiz doğru olmaz.